BBQ Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün yine BBQ Sepeti'nde sizlere Napoleon portatif gazlıları tanıtmaya çalışacağız. Ayrıca bir elektriklimiz var. Onları tanıtacağız. Ama ilk önce tanıtacağımız ürün Pro 285X modelimiz. Ütü masasına benzeyen bir sehpaya sahip gazlı modelimiz. Napoleon'un imzası olan dalgalı döküm ızgaralar. Bu ürünlerde gördüğünüz gibi brülör aroma rayları yok. Yani brülörün üzerinde bir kapak yok. Izgaranın üzerinde gördüğünüz alanı daha kalın tutarak brülörden çıkan ateşi direkt etlerinize temas etmemesini sağlamış. Ve buradan akan yağları alüminyum folyoyu değiştirerek isterseniz direkt bu şekilde de kullanabilirsiniz. Fire Jet ateşleme sistemimiz bulunmakta. Ama bu ürünün en büyük özelliği kapağını kilitleyip tüpünü çıkardıktan sonra istediğimiz gibi her yere götürebilmemiz. Yatağın altına koyup bile saklayabileceğiniz bir barbekümüz olacak. Kurulumu tekrardan çok basit. Bu kadar. Ve barbekü yapmaya hazırsınız. Bu barbeküde kullanacağınız tüp çeşitleri biraz geniş. İsterseniz bu şekilde olan mini tüpleri kullanabilirsiniz. İsterseniz normal 12 litrelik ev tüplerini kullanabilirsiniz. İsterseniz de dedantörünü değiştirirseniz mini kartuş tüpler kullanabilirsiniz. Travel Pro 285'in X'in kardeşi olan Travel 285 modeli ise direkt masa üzerinde kullanabileceğiniz gazlı bir barbeküdür. Bunun en büyük özelliği mini kartuşla uyumlu dedantörle beraber geliyor. Bu kamp alanlarında çok kullanışlı bir özellik oluyor. Orijinal mini gaz tüpü kartuşuyla beraber gelen travelq 285 ürünümüz. Dilerseniz 2 kilogramlık mutfak tüpü veya 12 kilogramlık mutfak tüpüyle de kullanabilirsiniz. Ancak burada özel bir ayrıntı var. Dedantörünü 2 kilogramlık veya 12 kilogramlık ev tüpüne göre değiştirmeniz gerekmektedir. Yine Napoleon'un imzası olan dalgalı ızgara, yine paslanmaz. Pro X'e göre bir nebze küçük bir hazneye sahip. Kullanması çok kolay olan barbekümüz. Kapağını açtıktan sonra gazımızı açıyoruz. Jetfire sistemi ile yakıyoruz.
Ayrıca pikniğe, yazlığınıza götürürken bu ürünü ayaklarını kapatıp bagajınıza daha rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Kilitli bir kapağı bulunmakta ve yine rahatlıkla dereceyi görebileceğiniz termometresi bulunmakta. Elektrikli modelimiz 2200 watt olup yeşil serisi diye adlandırdığı bir seri. Gördüğünüz gibi elektrik bağlantısı var. Yine döküm ızgarası var. Napoleon'un orijinal sehpasını da alarak bunları isterseniz masa üstünde değil, balkonunuza, terasınıza, istediğiniz yerde de kullanabilirsiniz. Bu videomuzda da portatif gazlı barbekülerimizi sizlere tanıttık. Eğer sorunuz olursa bbqsepeti.com üzerinden veya bu videonun altına sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.